Erzurum'un Lalapaşa Camii avlusunda toplanan sağlık çalışanları Yakutiye Medresesi'nin önüne kadar yürüdü. Burada basın açıklaması yapan sağlık çalışanları Filistin'de yaşanan saldırıların bir an önce son bulmasını istediler. Basın bildirisini okuyan tıp fakültesi öğrencisi Berfin Kızgın şunları söyledi.
Hekimler ve sağlık çalışanları olarak terör, soykırım ve işgale karşı yirmi bir haftadır her cumartesi toplandığımız gibi bugün de yaklaşık otuz ilden tek yürek olarak yürüyüşler gerçekleştiriyoruz. Bu işgal çok uzun süren bir işgal. Zaman geçtikçe gündemden düşmemeli. Görülen vahşet fotoğrafları gözümüze normal gelmemeli. İnsanlığımızın, vicdanımızın, kardeşliğimizin arasına mesafeler girmemeli. Bu zulüm, bu vahşet, bu katliam normalleştirilemez. Üşüyorum, annemi istiyorum diyen yavrucağı unutmayacağız. Ekmek almaya gönderdiği evladının cesedini arayan anneyi unutmayacağız. Vicdan sahibi, hür bir hayat yaşamak isteyen değerli kardeşlerimizi de bu bilince davet ediyoruz. Boykotlara, eylemlere ve dualara var gücümüzle devam etmeye çağırıyoruz. Bir kişiyiz, az kişiyiz demeyin. Aslında biz çok kişiyiz. Eylemlerdeki kararlılığımız ve azmimizin altında inanın bu güçlü inancımız var. Bir diğer konu eylemlerimiz. Yüreğimizdeki bu ateş